Selamünaleyküm dostlar.
Önümüzden gir.
Yanınızdayım, yanınızdayım, yanınızdayım.
Yeni bir Battlefield 1 bölümüyle karşınızdayım.
Koş koş.
Giriyorum tam giriyorum.
Kerem ve Bilal Adam'la birlikte bu bölümde yine Osmanlı haritalarından uzakta Cehennem haritasında oynuyoruz.
Canın azaldı mı gel yanıma.
Yani ismini ben verdim. Merak etmeyin, tabii ki yine bütün gereksiz ve sıkıcı kısımları sizin için kestim.
Orada var, orada var.
Bu yüzden sıkılmadan yine sonuna kadar izleyebilirsiniz.
Arkada var.
Dostlar, 1000 abone olduk. Destekleriniz için çok teşekkür ederim.
Yan evladı yan.
Ancak daha fazlasına ihtiyacım var.
Ben öldüm.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tüm yorumları cevaplıyorum.
Öldü.
Lütfen fikrinizi belirtin. Huzurlu seyirler.
Gel can vereyim. Ama
Adam teleskopik de soldan açılmış. Herkes arkada adam.
Bilal Durtan ölme.
önün adam dolu, önün adam dolu.
Benim bana diyorsun.
Gördüm evet, birini öldürdüm.
Hayır, yapıyor. Karşın adam olacak ama.
Geldim, götündeyim.
Dur lan, bizi yakma. Neredesin, seni göremiyorum ki.
Sen yanmazsan ha. Sen yanmıyorsun. Buradayım abi.
Ya, yanınızdayım, yanınızdayım, yanınızdayım.
Önümüzden gir. Koş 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 koş.
Giriyorum tam giriyorum.
Önümüzden gir. Canın azaldı mı gel yanıma.
Orada var, orada var. Arkada var.
Yan evladı yan.
Ben öldüm.
Öldü.
Gel can vereyim ama ölmek üzere.
Öldüm. Kodumun adamı. Bak adam bana vurdu.
Aha bombayla
Hiçbir şey görmüyorum ki birader.
Ha.
Oğduklarım sizi. Bu sefer alacağız ya herhalde. Hadi Diablo kaldır canım.
5 canım var la.
Koyayım, yine öldüm ya. Oğlum oradakilerden biri çatışmaya girmesin. Heh.
Ananı satayım.
Otomatikman öldü abi. Yapkuy yanındayım.
Adamlar çok iyi siper savunması yapıyor ya.
Ananı ne oldu, ne attılar ya?
Aa, o ne lan?
Lan ne oluyor? Yanınıza doğdum Bilal abi.
Ne lan bu yakıcı bombaya öldük ya.
Öldüm ya ya. Lan yanınıza doğdum bildim.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Sen de bizimle beraber.
Burası çok fena.
Ben katakulleye gittim ya.
Kaç.
<laughs> Smoke atalım. Ne diyorsun?
Doğru diyorsun. Şimdi bu nerede? Çubuk bombası, sis bombası. Ha.
Ben de mi sağlıkçı alsam ya?
Olur. Ben iki kişi daldım içeri ben. Evet Bilal Dürten hadi bakalım.
Gel baba.
Bilal Dürten benim ya.
Sen misin niye?
O Bilal, ben Bilal Dürten.
Ya seni
<laughs>
bu çocuğu hançer soktu. Saklanıyormuş.
Kendi dinamitimi öldüm ya.
Gezme öyle babanın tarlası gibi.
Ya sıkma arkadan işte.
Yapko o tünelin içinde adam var ha. Ben önden gireceğim, arkadan gir benimle.
Birader ben sniper'ım biliyorsun değil mi?
Ha tamam.
Ama girerim senin için ayıp ettim.
Tamam.
Geldim. Geldim götüne.
Bizim adam temizlemiş burayı, tamam.
Yürü Bilal Dürten yürü. <laughs>
Ben öldüm ya.
Ya sus.
Ya seni s**eceğim bak.
Kaşınma şimdi sen de.
Harbi kaşınıyorum bak.
Tamam.
Nasıl gitmedi onlar? Niye sniper gibi oynayasın?
Amına koyayım Dilev doğar doğmaz ölüyordum ya.
Ananı satayım arkada Dilev pompalı geliyor. Öldüm mü bilmiyorum.
Hı. Tamam abi. Yüksek Divan Kralı'nı da mı söveyim?
Kit is available near your location.
Onu da söveyim mi abi? Onu mu istiyorsun?
Olabilir.
Yapma kuzum.
Dövüşmen güzel. Hadi bizimkiler B'yi alıyor. Ulan hepsi öldü amına koyayım. Alamıyor. Oğlum nereden ateş yiyorum? Bir durun nefes alalım ya.
İkisi de low.
<clears throat>
Diablo'ya gittim ben, Diablo'ya.
Diablo da bizden ha. O ekipten Diablo.
Aa öldü ama, öldü ama ne kadar. Yanıcıydı.
Ulan bir tanecik mermi ya. Heh.
Adamlar bizi arkalıyorlar.
Onanı satayım. Ne oluyor lan dedim.
A'yı arkalıyor adamlar bizim beyin tarafından.
Operasyon yaptılar ve aldılar ha.
Bizde çok yatalak var ya.
Kötürüm çok bizde.
Saldırmıyorlar ki. Ben direkt yeni harita kanka.
Ayrıldım sen ama sonuçta ayrıldı diyor Bilal sen.
Hayır ben ayrılmadım.
Vallahi ayrıldın.
Attılar mı lan? Çevrim dışı görünüyorsun diyor amına koyayım. İnternet mi gitti? Alo.
Alo sesin geliyor.
Yok bizde geliyor da herhalde oyunda bağlantın gitti.
Sen mangadan ayrıldın. Oyunda da yoksun, mangadan da ayrıldın.
Çevrim dışı gözüküyor. Online ol diyeyim. Ben de yeni haritaya geçtik zannediyorum.
<laughs>
<laughs> Ben de diyorum bu ne diyor.
Davet atsana be. Ha Yapku'dan giriyorum ben tamam. Ben En-Nesyri'den özür dilerim diyordu. Osimhen denen kazmayla En-Nesyri'yi kıyasladım diyorlardı.
Ne diyor anlamadım ki.
Sizin bir tane yorumcu var, genç bir çocuk. Fenerbahçeli yorumcu. En-Nesyri'den ben özür dilerim dedi diyor. Osimhen denen kazmayla diyor En-Nesyri'yi kıyasladım diyor.
Hı.
<laughs> Bitmedi mi lan daha?